Evlatlık alınıyordu böyle herkes balon falan uçuruyordu ya. Seviyorum abi. Aklıma <laughs> gelmedi de.
Evet. Acayip ya. Zaten tipinde bir yaramazlık var ama şimdi yok.
Onun adı neydi ya?
Şimdi efendi oldu ya. Eskiden biraz ağzı bozuktu. Küfür ediyordu herkese. Şimdi düzeldi bayağı. Level atladı.
Artık tövbe etti.
Tövbe ya.
Ha Cafer.
Gebeş bu atletle olmaz. Değişik bir atlet al Gebeş.
Abi istiyorsa üstüm diyeyim. Öyle canlarına geleyim.
Yok. YouTube'da kazandığınız paradan bahsedin biz de açalım diyor. Kardeşim YouTube'dan Allah'a şükür kazanıyoruz. Akif daha çok kazanıyordur belki. Ama ya YouTube'dan para kazanmak öyle kolay mı yani?
Da git abi ya.
Diyor ki YouTube'dan kazandığınız paradan bahsedin diyor. Biz de açalım. Aç kardeşim bakalım kazanabiliyor musun?
Abi bu Mehmet'i elle etmişsin. Bu şey yılan ya
Sen bir kapat.
şey elle etmişsin abi.
YouTube'dan para kazanmak öyle kolay değil kardeş. Tamam mı? Öyle selamun aleyküm ben YouTube'dan para kazanıyorum demekle olmaz bu işler. Bir sefer öyle bir iyi bir altyapın olacak yani. Tamam mı? O altyapıyı yapmak için de tırnaklarınla kazıman lazım. Hani bazıları diyor ya hiç uğraşmadan YouTube'dan para kazanıyorsun. Benim burada çektiğimi belki sen görmüyor olabilirsin. Tamam mı? Benim böyle bir yaşadığıma bakıyorsun. Burada bu kadar temizlik, bu kadar iş, bu kadar inşaatı yürüten benim. Ama size kolay geliyor olabilir. Ama senin de varsa emeğin, cesaretin, yeteneğin, sen de aç bakalım kazanabiliyor musun? Çok arkadaşlar öyle YouTube'dan para kazanmak istiyor ama kolay değil yani arkadaşlar. YouTube'dan kazanmak için bayağı bir yetenekli. Ben bile yani bir yetenek veya bir beceri yok bunda. Bu tamamen kendi kendine gelişen doğal bir şey, tamam mı arkadaşlar? Ama bak Akif Metin mesela bu işin profesyoneli. YouTube kanalında <laughs> parayı kırıyor.
Abi benim videolarım en fazla 10.000 izleniyor.
Olsun. Ne olacak?
Ya bak Recep abi ben YouTube'u hiç anlayamadım. Bir ay önce bir video attım. 1 milyon izlendi bir ay içinde. Ondan sonra diğer videoları atıyorum. 5 bin, 10 bin, 15 bin de kalıyor, anlamıyorum ki. Hepsi 1 milyon izlense.
Ya bak şimdi öyle olmuyor işte. YouTube'da şu var. Eğer ki bir videoda bir şey varsa böyle bir, tamam mı? Nasıl söyleyeyim sana? Videonun izlenmesi için bir agresyonun olması lazım, tamam mı? Eskiden mesela köpekler benim hep kafeslerde değildi, tamam mı? Şey değildi. Köpekler birbirine giriyor. Bunu zannediyorlar ki biz bilerek yapıyorduk. Köpekler açıktaydı yani. Ben hep kafes yaptım şimdi.
Evet.
Köpekler birbirine girecek. İşte birine dalacak. Geçen köpek bana ayağım ağzına girdi. Bana dalmış gibi gösterdi. Dalmadı halbuki. Ama 400-500 bin izlendi. Köpeğe seversin. Güzel bir video çekersin. Tamam mı? Sen anlatırsın, edersin. 2000 izlenir. <laughs> Ama
Eğer şöyle oluyor. Bir köpeği anlatıyorsam özelliklerini daha çatlasa 10 bin izleniyor.
değil mi?
Ama şöyle alakasız köpekler oynaşırken ya da birbirine saldırı gibi çekersin. Millet izliyor onu yani.
Ha işte bu iş öyle. Yani köpeğin önemli olan oradaki konu. Mesela birbirine daldı, bir şey oldu falan. Bu izleniyor. Diğer türlü çok izlenmez ama bazen videonun keşfete düşmesi lazım. Benim Bella mesela aşağıda bana doğru yavruları vardı. Bana doğru geliyor. Bir attım, bir ay içinde 8 milyon izlendi. Yani çok büyük bir rakam. 8 milyon. Benim mesela 20 milyon izlenen video var. 10 milyon, 15 milyon var. Hep yani izlenme sayıları yüksek olan çok videom var benim. Ama hepsinde bakıyorsun, tamam mı? Böyle değişik şeyler olması gerekir.
Son sene gelişen şeyler genelde.
Evet, tabii aynen. Mesela misafir geliyor, köpek ona saldırıyor falan. Bir anda oluşuyor. Ben videoların hiçbirinde kurgu yapmıyorum, tamam mı? Ama böyle kurguyla böyle şeyler yapsan o zaman izlenme yakalarsın. Ama işte onun için de bizim uğraşmamıza gerek yok. Biz kapıya çıkıyoruz. Şu an ne varsa onu çekiyoruz yani.
Aynen biz de öyle. Ya benim en çok izlenen video 14 milyon. O da şey, burada benim eleman köpekleri et dağıtıyordu. Ben de kamerayı açtım. Gelirken böyle çektim. 3 dakika mı ne? Keşke uzun da çekseymişsin. Onu unuttum, YouTube'a attım ben.
Çok uzun da olsa izlenmeyebilirdi ama.
Yani 14 milyon izlenmiş.
Sen mesela köpeklerin güzel açılarını yakalayıp videolar yapabilirsin. Güzel olur. Ama güzel kaliteli çekmen lazım. Profesyonel.
Bende fotoğraf makinesi de var da ben elime alıp da hiç o işten uğraşamıyorum ki. Cep telefonundan açıyoruz. Bir şey olduğu zaman çekiyoruz, yükle.
He.
Ekleme, mekleme, silme, oraya atla yok abi.
Abi, uğraşma, yapmıyorum. O biraz emek isteyen bir iş ya. Yani o
Yok onunla uğraşmıyoruz. Bilgisayar falan da var da ben hiç elimle değmem, uğraşmam da kameranın. Telefondan çekiyoruz. Hiç kesmeden, araya bir şey eklemeden direkt atıyoruz.
bu yayında şey var. Yayın kapanıyor. Dur açıyorum şimdi bir daha. Yayın kapandı ama.